Bondita,
Öğretmenim.
teşekkür ederim. Birçok şey için sana teşekkür ederim. Ben senin öğretmeninim ama bugün sen bana eğitimin en iyi yolunu öğrettin. Teşekkür ederim Bondita. Her şey için teşekkür ederim.
Acele et. Bondita gelmeden çalıp kaçmamız gerekiyor.
Yarışma yüzünden gözüm döndü Bondita. Doğrusu kızları nasıl hazırlamam gerektiğini anlayamadım. Sen Greenwood'un erkeklerini gördün mü Bondita? Biri bilimde iyiyse diğeri tarihte iyi. Ve bizim altı kızımız da onları geçebilir. Ve altı kızımızın hiçbiri çalışmaya fırsat bulamadı. Kendilerini ispatlamaya fırsatları olmadı. Anlayamadım Bondita. Kızları yarışmaya nasıl hazırlayacağız bilmiyorum. Ama bütün bunların arasında tüm kalbimle inandığım Bay Gandhi'nin ayak izlerini göremedim. Ayrıca tam İngilizler gibi sipariş veriyordu. Şimdi ise, şimdi ise yalnızca bu bay olabiliyorum Bondita. Bondita, bir hata yaptım. Ama hatamı telafi edeceğim. Eve gidince tüm kızlardan özür dileyeceğim. Ama her şeyden önce senden özür dilemek istiyorum Bondita. Beni affet lütfen. Beni affedecek misin?
Seni affediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bayım öncesinde Bondita, Ramaya ve Foli bundan haberdar olacaktır. Buradan kaçmalıyız.
Soraya, Ramaya, Foli. Neredesiniz? Elaiçi, Badal. Size mantı getirdim. Hepiniz nereye gittiniz? Hadi gelin. Hadi çıkın ortaya.
Ne oldu Bondita?
Tüm arkadaşlarım nerede?
Ramaya ve Foli terasta birlikte çalışıyorlar. Elaichi ve Badal'ın odana gittiğini gördüm.
Tamam.
Hadi.
Onlara bunu yasaklamıştım. Ne cüretle, hangi hakla daha üst kattaki odalara giderler?
Soraya, Elaichi neredesiniz?
İşte. Tüm mücevher kutuları boş. Bunu kim yapmış olabilir? Bondita, sence bunu kim yapmış olabilir?
Bunu kim yapar ki? Bütün takılar nereye, nereye gitti bunlar? Bu eve bir yabancı girebilir mi? Giremez.
Ama amcacığım, evden biri bunu neden yapsın ki?
Bu evde kalma imkanı olan birileri olabilir bunlar. Hala anlamadınız değil mi? Ha? Evet. Hiramandi'den gelen kızlarınız yaptı bütün bunları.
İşte Bondita'nın takılarını çalıp kaçtılar. Onları besleyen eli ısırdılar sonunda.
Hayır, hayır, hayır amca. Kızların bunu yapmış olması...
Yeter! Fikirlerinizi duymak istemiyorum artık. Bu kadarı yeter. Hem, hem böyle kızlardan başka türlüsü beklenmezdi. Yeter. Onlara kimi zaman eğitimcilik, kimi zaman koruyuculuk yapan başka kim vardı ki burada ha? Söylesene bana bunu. Onları eğitmek istedin. Şimdi mutlu musun? Sana ihanet ettiler. Anirudh, kir temiz bir yerde daha çok dikkat çeker. Eğer bunu yüzüne sürersen komik olursun.
Ama amca, eğer ister de sürme yaparsan ve bunu gözüne sürersen hem görüşünü hem de görünüşünü iyileştirir. Çok iyi olursun. Benden söylemesi.
Harika. Ne ilginç bir ikili, öyle değil mi? Biri açıklıyor, biri sorguluyor. He?
Evet amca. Haklısın. Suçlu kızlar. Ama amca, benim de hatam var. Haklısın amca. Yoksa hırsızlık yapmalarına asla gerek kalmazdı.
Ne?
Ben hatamı düzelteceğim, gidip o kızları bulacağım ve onlarla konuşacağım. Hadi Bondita.
Hey, Anirudh, Anirudh! Bondita, dur! Anirudh, nereye gidiyorsun?